Günaydın kızlar, hazır mısınız? <laughs> Hadi bakalım, kollar havaya. <laughs> Hadi bakalım kızlar.
Hayatım şart mı?
Şart hayatım, şart. Bundan böyle sıkı vücut ve sağlıklı yaşam için her sabah bunu yapacağız. <laughs> Çık, kalk, çık, kalk. <laughs> Harikasınız kızlar. Devam edin. İşte böyle.
Baba ya bu ne?
<laughs> Spor kızım, spor.
Deve cüce oynar gibi ne yapıyoruz acaba biz şu an?
<laughs>
Ay kızım devam et, devam et. Ay bakarsın bir işe yarar. <laughs> Ay hayatım sen de ilk günden yüklenme bize, tamam mı? Ha, bir yerinde bir sakatlık falan çıkmasın senin de.
Sen benim için endişelenme. İyi iyi, tamam ya, tamam mı? Şimdi ben size çok güzel müzik yapacağım, tamam mı? İyi dinleyin. <laughs> İyi dinleyin. Hadi bakalım kızlar, öne. Hop, hadi bakalım kızlar, arkaya. Şimdi öne. Şimdi arkaya. Yana, yana gidiyoruz. Diğer tarafa, haydi.
Hadi anne hadi.
<laughs>
Oo, çok eğlenceli.
Kızlar durmak yok.
Huu. La la la.
Hadi Ada. Hadi kızım.
Hadi anne hadi biraz daha. Zıpla.
Şimdi beller.
Huu, hadi anne. Çok eğlenceliymiş bu.
Hadi Şermin, hadi oyunu durma. <laughs>
Huu. Sağa sola. Hadi anne gel.
Uzaylı! Pis uzaylı!
Dönün şimdi. <laughs> Sağa.
Uzaylı! Niye saklanıyorsun? Aa?
Sola. Hadi etrafınıza dönün kızlar.
Ay! Ne yaptın böyle? Ne yaptın?
<laughs> Tonguç durma.
Oo, çok güzel geldi vallahi.
Baba bu sabah sporu çok eğlenceliymiş. İyi ki akıl ettin. Her sabah yapalım.
Zıplayın kızlar, zıplayın haydi.
Anne.
Oh be, kendime geldim yahu. Bundan böyle her sabah yapıyoruz bu sporu. <laughs> Breakdance şampiyonuyum ben. Haydi kızlar durmayın. Evet, hareket istiyorum, hareket.
Huu. Çok eğlenceli. Sabah sporu.
Eğil. Kalk. Eğil.
Ah baba, baba, baba iyi misin?
Burada kaldım ben.
Tamam babacığım, tamam.
Ah Tonguç ah.
Bak şimdi, derin derin nefes al, tamam mı?
Ay breakdance şampiyonuymuş da bilmem ne. Ay sakatladı kendini adam.
Yavaş yavaş.
Tamam, tamam, hiçbir şey yok.
Breakdance şampiyonuyum ben. Tonguç'um.
Tamam baba, tamam. Derin derin nefes al.